Ya bu şey sponsorlarda ben e, şeyi merak ediyorum. İşte sponsor alıyorlar ya e, ve ne bileyim bir dakikalık o sponsor video kısmı var.
Evet. Ben bu arada bir aylık tavuk döneri okeyim sponsorluklu.
<chuckles> Soslu mu?
<laughs> Hayır tabii ki de. Ekmek arası soğanlı.
Ay, o old school döner.
Aynen öyle. En tapı olur abi. Sos çünkü şimdi bok gibi bir yerden sos yaptırırlarsa bir ay yazık, onu yemem yani.
Ama onu o akım kim başlattı bilmiyorum da buradan soslu döner lobisine sesleniyorum.
Abi ilk dönemleri güzeldi bu arada soslu dönerin. İlk dönemleri güzeldi. Sonradan birileri tuzunu mu azalttı, baharatını mı eksiltti, ne yaptılar bilmiyorum. Bok oldu.
Çok yağlı gelmeye başladı.
<laughs>
Hani sanki yağını arttırıp baharatını mı eksilttiler ya da
Ya o zaten öyle abi. Ayçiçek yağı ucuz geliyor ya millete. Zeytinyağı kullanmıyorlar sonuçta zaten. Tereyağı da kullanmıyor. Kuyruk yağı bile kullanmıyor.
yani <chuckles>
Öyle olunca kuyruk yağı satın alabiliyoruz mu ya? Ben bunu çok merak ettim ama hiçbir kasaba gidip de şimdi kasap genel olarak kullanmadığım için ben hani markette alışveriş yaptığımdan ötürü gidip de bir kasaba yüzüm olmadı hiç sorup da abi siz kuyruk yağı satıyor musunuz?
satın alınabiliyor. Yok yok. Ha.
Evet satıyoruz teşekkürler deyip çıkacağım çünkü çok random bir gibi sahnesi <laughs> gibi olacak, anladın mı? <laughs> Hani
Ben şey yapmıştım bir kere kuyruk yağı istedim. Şeydi işte kuşbaşı et istemiştim. Yalnız dedim hani yanında yağ da istiyorum. Hani verebiliyor musunuz diye de ayarlı.
yalnız kurban kesmeyenlere vermiyoruz dedi herhalde.
<chuckles> Kurban fiyatlarımızı burada bulabilirsiniz.
Kurban paketi.
Kaydırırsınız. Kurban paketi. <chuckles> Kurban. <chuckles> Şey Slay.
<laughs> Slayer.
Sen hakikaten slay bu arada. Kurbanı gerçekten slayliyorsun. Şöyle adam şey yaptı. Ekstradan çıkardı koyunun götünü. Kesti böyle. Ufak ufak kavurmalık. Ondan sonra onu ayrıyetten streçledi.
Bir şey diyeceğim. Bu bu Asya'daki büyük götlü koyunlar var ya.
Aha.
Onlarda daha mı çok kuyruk yağı çıkıyor acaba?
Yani normalde e, Latin Amerika'dan beklersin değil mi? Ama Asya'dan çıkıyor.
Değil mi?
İlginçtir.
Çok garip yani.
<chuckles>
Orta Asya aslında herhalde. Uzak Asya'da değil sanırım bu da.
Değil mi? Orta Asya iyice kuru göt olması lazım.
Aynen. Uygurların falan. Abi ben geçen gün bu arada <laughs> çok kötü bir gaf yaptım ya.
Hı hı.
Yani şöyle tabii ki kimse duymadı. O etnik kökenden olan insanlar duymadı belki ama ben kendi kendime utandım düşününce. Abi Uygur restoranına gittik biz. Arkadaşlar çok güzel olduğunu iddia ettiler.
Hı
Gittik. Güzeldi bu arada. Hani tatlar bana uygundu.
hı.
Hani solid yedi. Öyle söyleyeyim sana yani.
Hı
Tatlar güzeldi. Abi ben şey dedim. Ya bu Uygurların memleketi ne? Uyguristan falan mı falan böyle düşünüyorum, anladın mı? Hani çocuklarla da tartışıyorum bir yandan.
hı. Hı.
Abi girdim. Yok. Hani Uygur adında bir memleket yok yani. Bunlar Çin'in adı altında çünkü.
E tabii işte Çin, e, zulüm gören kısım orası ya.
Ha zulüm görüyorlar. Evet ben o sırada onu hatırlayamadım ama işte. Bunların niye ülkesi yok ya falan oldum çünkü.
Hı.
Sonradan haberler sekmesine baksınca bir anda jeton tring düştü böyle.
Evet.
Ay dedim adamları hani iyi ki bağırarak konuşmadım burada dedim yani.
Evet. Yok yok senin bir ülken. <chuckles>
<laughs> Bu arada güzeldi Uygur mutfağı. Ben hani beğendim. Şeyden daha çok bize uyuyor. Asya mutfağının ya uç Asya mutfağından daha çok dilimize uyuyor. Ki acılı yedim bir de yani.
There she goes, she's a beauty queen, ready made for the Magazines with a smile to die for. Ain't no holding it close. Go, baby, go.